Sosyal medyada gördüğümüz fotoğraflarda bazı dudak dolgusu uygulamalarının çok abartı olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle bize gelen danışanlarımızın pek çoğu dudaklarının öyle olmasından korkarak gelmektedir. Hastalarımıza size 1 mililitre dudak dolgusu yapacağız dediğimizde genellikle aman hocam çok abartı olmasın, ben öyle köfte dudaklı olmak istemiyorum şeklinde tepkiler almaktayız. Tabii ki bize gelen dudak kalınlıkları çok farklı birbirinden. Çok çok ince dudaklı bir kişi geldiğinde yarım cc dolgu yapar mısınız ya da üçte birini yapar mısınız, aman sakın belli olmasın şeklinde istekler gelmekte. Size bununla ilgili bir şema göstermek istiyorum. Şimdi bize çok ince dudaklı birisi geldiğinde biz 1 mililitre dolgu yaptığımızda asla çok kalın dudaklara ulaşamayız. 1 mililitre dolguyla bu dudaktan elde edebileceğimiz sonuç ya bu ya bu şeklinde olabilir. Ve eğer daha kalın dudak istiyorsak bir ay sonra veya 2 hafta sonra ek dolgu uygulamasına ihtiyaç duyarız. Bu nedenle çok ince dudaklara sahipseniz asla ve asla çok kalın dudakları 1 mililitre dolguyla elde edemezsiniz. Bundan korkmanıza gerek yok. Hatta 1 mililitre dolgudan sonra ilk baştaki ödemler geçince hastaların çoğu hocam keşke birazcık daha dolgun olsaydı demektedir. Bu nedenle çok ince dudaklara sahip kişilerin dolgun dudaklara sahip olabilmesi için 2-3 haftada bir veya ayda bir birkaç defa uygulama yaptırması gerekmektedir. Görüşmek üzere, herkese sağlıklı günler dilerim.